Emekli memurların maaşları neden yüzde kırk dokuzda S S K Bağkurlularınki yüzde otuz yedi nokta yedide kaldı? Arkadaşlar, e, emekli memurların maaş artışı memurların maaş artışıyla birlikte düzenlenir ve ona da sendikalar vardır, memur sendikaları. Türkiye'de sadece ve sadece memurlar istedikleri sendikaya üye olabilir ve hiçbir arıza çıkmaz. Çünkü bunların aidatlarını devlet yatırır. Yani bir memur sendikaya üye olursa maaşında aidat kadar bir artış olur. Onu devlet hesabına yatırır gibi yapar ama doğru sendikaya gönderir. Sendikada o paraları alır. Jaguar alır, Mercedes alır, lüks binalar alır. Lüks binalarda, otellerde eğitimler düzenler falan ve grev yaptırmaz, eylem yaptırmaz. Onun da o önemi ve görevi vardır. Hatta bir sendika başkanı çıktı bir ara dedi ki devletin parası olsa vermez mi? Yok işte dedi. Koçum sen sendika başkanısın, sen isteyeceksin. Onu işveren yani devlet söyleyecek, bunu diyen olmadı. O sendika başkanı hala oradadır. İşte bu sendikalar e, görüşmelerde bir de refah payı alır enflasyonun üstüne. O bu. yüzde kırk dokuz ile otuz yedi nokta yedinin arası. Peki geçen se-, zamda sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zammı niye, e, memurlar aldı da emekliler almadı? İşte gördünüz mü? Sendikanın da bir etkisi yok. Yani veren veriyor, alan alıyor. Bu iş böyle. E, fazla da kurcalamayın. E, videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın.